Herkese merhaba. Ee, yeni bir yazar ve kitabıyla yine birlikteyiz. Ee, bu seferki e, yazarımız Mihail Bulgakov ve kitabı Usta ve Margarita. Ee, kitabı çeviren e, Mustafa Kemal Yılmaz ve e, Türkiye e, İş Bankası e, Kültür Yayınlarından e, kitap. Biraz e, Mihail Bulgakov'dan e, bahsedeceğiz e, başlangıçta. E, Mihail Bulgakov bin sekiz yüz doksan birde e, Kiev'de doğmuş. yirmi beş yaşında Kiev Üniversitesi e, Tıp Fakültesinden e, mezun oluyor. Entelektüel bir aileden geliyor. E, bürokrasiyi yeren ve e, siyasi hiciv niteliğinde eserler veriyor. bin dokuz yüz yirmi birde otuz yaşında e, doktorluğu bırakıyor ve kendisini edebiyat e, dünyasına e, atıyor. E, Stalin dönemindeki e, muhalif e, karakteri, Sovyet yaşam e, tarzına karşı sert eleştirileri nedeniyle eserleri ve oyunları yasaklanıyor Bulgakov'un. E, neredeyse açlık sınırında uzun bir dönem yaşıyor. E, ölümüne dek edebiyat çevrelerince e, dışlanıyor yazar. Ara bilgi olarak şunu da söyleyeyim. Bulgakov e, bu noktada yalnız değil. E, çünkü döneminde bu muameleye maruz kalan yüzlerce yazar ve sanatçıdan biri. E, tüm bu sıkıntılı sürece rağmen e, Bulgakov, e, Usta ve Margarita'da dahil olmak üzere e, başyapıt e, niteliğinde e, eserler e, veriyor. E, bu e, kitapta e, yazar e, bin dokuz yüz kırk yılında e, ölmesine rağmen e, bin dokuz yüz altmış altı yılında yayınlanabiliyor. Yani ölümünden yirmi altı yıl e, sonra. E, tüm bu yaşanılan hayat badireleri e, ışığında bu kitapta anlatılanlar bir nevi aslında edebiyat dünyasından öç alma, e, yaşadığı dalgalanmalarla dolu aşk hayatına ilaç olabilecek bir nevi katarsis e, deneyimi olarak değerlendirilebilir. on iki sene boyunca bir yazma süreci içinde e, ilerleyen ve e, gelişen e, bu kitap bitmemiş bir e, kitap olarak değerlendiriliyor. Çünkü yazar e, düzeltme sürecini tam olarak e, bitiremeden kırk dokuz yaşında e, böbrek e, yetmezliğinden e, ölüyor. Kitap şu şekilde özetlenebilir. E, Sovyet yaşam tarzına yönelik keskin bir hiciv, e, dinsel bir e, alegori, e, komik bir fantazi, dokunaklı bir aşk öyküsü. E, biri Moskova'da, biri Kudüs'te ilerleyen ve sonunda birleşen iki ayrı e, öyküyü e, okuyoruz kitapta. E, yazarın hayatındaki zorlukları, dışlanmışlık ve acıları da göz önüne alırsak, e, kitaptan e, şu anlamlı ve vurucu cümleleri e, paylaşmam yerinde olacak diye e, düşünüyorum. En korkunç öfke, çaresizlikten ileri gelen öfke.
Asla bir şey istemeyin. Asla ve hiçbir şey. Özellikle de sizden kuvvetli olanlardan. Kendileri teklif edecekler ve kendileri verecek her şeyi. Bilmediğimiz şeylere bilmiyoruz demesini bilmek gerek. E, maruz kaldığı kötülüklere karşı da bir cevap olabilecek şu cümleyi e, sizinle paylaşayım. Kötülük olmasa senin iyiliğin ne işe yarardı? Işığı hak etmedi, huzuru hak etti. Yan eski yaşam yan, yan acı. Sizin için her şey ne güzel oldu, gördünüz mü? Belki benim için de öyledir. Aşk deneyimine dair cümleler geliyor şimdi. Birdenbire ve hiç beklemediğim şekilde anladım ki ömrüm boyunca bu kadını sevmiştim. Şaraptan, oyunlardan, latif kadınların arkadaşlığından ve masa etrafı sohbetlerinden uzak duran erkeklerin içinde kötü bir şey saklıdır. Böyle insanlar ya ağır hastadır ya da gizli gizli nefret ederler çevrelerinden. İstisnalar da olabilir tabii. Dünyada hakiki, sadakatli, edebi aşkın olmadığını kim söyledi sana? Bu umut dolu cümleyle videoyu kapatmadan iki bin yıl öncesi Kudüs'ü ile bin dokuz yüz otuzlu yılların Moskova'sını birleştiren bu kitap, fantazi dolu, gerçeküstü, masalsı yanı ve zorluklara rağmen aşkın ve mağdurun kazanması taraflarıyla yürekleri bir miktar su serpiyor. Ben bu kitabı çok beğendim ama birçok karakter ve beş yüz sayfa olması sebebiyle de takip açısından zorluklar da içeriyor. Romandaki kişilerin liste halinde kitabın başına eklenmesi ve çevirmenimiz Mustafa Kemal Yılmaz'ın değerli dipnotları anlama sürecini kolaylaştırıyor ve kitapta kalabilmemizi sağlıyor. Zorluklarına rağmen herkese bu kitabı öneririm. Çok değişik bir deneyim. Bir sonraki yazar ve kitabıyla yine buluşacağız. Herkese selamlar.